Avrupa'nın çılgın sunucusu Ceko kameralarını şimdi de Fransa'daki Kasap Ali işletmesine çeviriyor. İşletme sahibi Ali Akçay, helal kesim et ürünleriyle Fransa'daki vatandaşlara yedi gün yirmi dört saat boyunca hizmette bulunuyor. Ali Akçay, pirzola, kıyma, kemikli kemiksiz her çeşit ürünün işlemesini yaparak müşteriler için hazır hale getiriyor. Ceko da işletme sahibi Ali Akçay'a merak edilenleri sordu.
Evet arkadaşlar, çekimlerimiz devam ediyor. Şu anda da gerçekten güzel bir kasap yerindeyiz. Merhaba abi.
Merhabalar abi.
Ee, ilk önce bir adını alayım.
Ali Akçay.
Ali Akçay. Abicim tam şu anda e, Fransa'nın neresindeyiz?
kırk bir Rue Jean Ligonnès, Givors.
Abi buranın adı ne şimdi?
Helal kesim Kasap Ali diyerek geçiyor.
Abicim burada gördüğün gibi çok kalabalık bugün. Yılbaşı dolayısıyla arkadaşlar çok kalabalık. Çok da Ali abimiz seviliyor. Hocam sen şimdi kasap derken e, ne gibi görevin var?
Burayı yönetmekte. Yani satıcılar, arkada kasap arkadaşları helal kesim etlerini alışından kontrol etmem ve satışlarından.
Hayvanları kendiniz görüyorsunuz, e, gidiyorsunuz inekleri falan. Nasıl oluyor?
İnekleri kendi şarol malzemesinden, limuzinleri kendim seçiyorum, mezbahlara götürüyoruz. Kendi kesim e, gözleme şartıyla getiriyoruz. Kesip kasabımıza satmaya çalışıyoruz.
Yani helal kesim gerçekten kendi gözlerinde oluyorsun.
Helal, helal kesim kesinlikle o bizim güvencimizden gayrı.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi her gün açıyız hemen hemen.
Her gün her gün açık, yediden akşam dokuza kadar müşterimize e, hizmet vermekten gurur duyuyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda da e, buzluğa geldik. E, gördüğümüz gibi ineklerimiz kesilmiş. Öyle değil mi hocam?
Evet, ineklerimiz kesilmiş, hazır halde işletmek için beklemekteyiz.
Şimdi kaç ton abi bu? Veyahut da kaç kilo?
dört yüz dört yüz elli kilo gelir bir tane inek.
Ya gerçi şu anda kaç inek var?
Evet. altı tane yarım, yani üç tane tüm inek var burada.
Tüm inek.
Evet.
Abiciğim şimdi dediğimiz gibi pirzolasından anlatın bakalım.
Pirzolasından, kıymalıktan, bifteklikten, efendime söyleyeyim kemikli kemiksiz bütün etler burada işlenmek bekliyor. Hazırlıktan sonra ön tezgaha veya lokantalara götürmek lazım.
Burada Türk vatandaşlarımız değil, değil mi? Kimler geliyor ayrıca?
Cezayirler, Tunuslular, Maroklular, Fransızlar, bütün millete hizmet veriyoruz abi. Bütün ülkedeki insanlara, dünyanın insanlarına hizmet veriyoruz. Helal e, et yediriyoruz.
Helal olsun arkadaşlar. Gerçekten burada insanlar Türk değil ama seni o kadar sevmişler ki sana güvenceleri sonsuz. Onun için de biz de abi buranın adı, bu şehrin adı neydi?
Jivor.
Jivor. Jivor şehrinde e, abimizi bulduk çünkü dediler ki özel kasap var dediler. Gördüğünüz gibi özel kasap. Ayrıca abicim bugün yılbaşı, herkesin yeni yılını, geçmiş yılını kutlamak kimlerin istersin? Şu anda seni Türkiye'dekiler, Almanya'dakiler, Avrupa'dakiler, buradaki müşterilere neler söylemek istersin?
Herkesten birer birer teşekkür etmek isterim. İlk önce aileme, anneme, babama, hanımıma, çocuklarıma, Türkiye'deki bütün akrabalarıma, sonradan Ceylan abi, İlhan abi, düğüncü arkadaşlarıma, bana güvenen insanlara, bana güvenip de yola çıkanlara çok çok teşekkür etmek istiyorum. Yeni yıllarında kutluyorum.